Anne köylüler ne yapıyorsunuz burada?
Uzaklaşın buradan, uzaklaşın.
Niyeymiş, ne yapıyorsunuz burada?
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Anne manyak mısınız siz? Anne ne olmuş burada?
Biz burada iki ölü bulduk la, bunlar da kim, tanıyorsunuz mu?
Mama bunlar, bunlar şey değil mi? Anne benim de aklımdan geçiyor. Bunlar Squid Game'den anne, bu Squid Game yarışmacısı, bu da askeri.
Squid Game mi o, ne oluyor la? Hani bir bilmem la onları, bunları kim öldürdü?
Anne mama galiba ben anladım. Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya, küstüm size. Ha eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Niye anladın oğlum? Aynen ikisi de ölmüş baksana. Hatta askerinin de silah var.
Belki mama asker yarışmacıyı oyuna davet etmiş. Yarışmacı da oynamak istemiyor, bunu öldürmüş.
Anne oğlum olabilir ama askeri nasıl öldürmüş olabilir ki?
Eee.
Eee mama ölmemiş ölmemiş.
Oğlum anneanne ölmüştü la.
Niye ölmemiş la? Benim peşimi bırakmayacaklar. Squid Game kıyameti gelip hepinizi öldürecek. Aa.
Anne Squid Game kıyameti mi?
Anne kurtarın beni, kurtarın.
Kurtulmanın bir yolu olabilir.
Neymiş la o yol?
Arkanızdaki sandıkta güvenlik malzemeleri var. O malzemelerle köyü koruyun.
Anne bu işe yarayabilir oğlum gilla.
Anne bakalım ne varmış.
Anne silahlarımız var, güvenlik eşyaları var, çok iyi oldu bu. Tamamdır, gerekli malzemelerimizi aldık oğlum, ben şimdi alanı kapatacağım.
Her yeri duvar mama.
Öreceğim oğlum, sen merak etme. Aynen şimdi duvarımızı görüyorsunuz arkadaşlar, burada bir işaretimiz var. Bu işaret yardımıyla tüm köyü valla korunaklı hale getireceğim.
Mama sen alanı büyüt, ben de burayı mayın diziyorum.
Anne sen mayınlarını diz oğlum. Hemen şimdi yüksekliğimizi ayarlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen on blok yeterli mi la? Yok yetmiş. on altı blok galiba yeterli. Bakalım nasıl duracak. Umarım güzel olur, amin. Aha da görüyorsunuz. Ana. Köyümüz şu anda alanla kapatılmış durumda oğlum, yakıştı mı?
Süper oldum ama.
Oğlum ben şimdi kapımızı yapacağım anne, görüyorsunuz kapımız tam da burada olacak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ana yedi blok yeterli mi la?
Yeter mama, vallahi çok büyük oldu.
Oğlum ben bu kapıyı bitireceğim. Sen de buranın önüne mayın döşe, tamam mı?
Anne o zaman ben mayıncı olacağım.
Hile mayıncı olacaksın da dokunma la kapıya anne. Bunu ben yapacağım. Dur bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. He, bu kapımız valla yeterince büyük. Hatta ben bu kapının çevresini katman kayası yapacağım. Valla katman kayası olursa tam dayanıklı olur. Kapımızda görüyorsunuz arkadaşlar hazır. Hemen şurayı da şöyle yapıyorum. Hatta buradan başlayarak yol yapacağım böyle köye doğru. Aynen şöyle yeterli olur mu? Tamamdır, yolumuz da hazır arkadaşlar. Vallahi süper oldu bu yolda oğlum, sen ne yapıyorsun?
Görmüyor musun mama, ya yapıyorum işte.
Ana devam et oğlum bariyerleri. La köylü siz de evinize gidin la.
Niyeymiş de ben burada tarla ekiyorum da para lazım para. Aha da patatesim olmuş lan. Bir tane daha ektim.
Ana manyak mısın la, köylü kıyamet geliyor hem de Squid Game.
O ne oluyor la, ben anlamam onları.
Biraz sonra anlarsın. Ana şimdi e, ne yapsam? He, kamp çadırlarını yapacağım.
Squid Game askerleri beni dinleyin. Askerlerimizden birisi öldürüldü. Onun intikamı için savaşacağız. Hazırlanın.
Biz her zaman hazırız Squid Game kızı, emrini bekliyoruz.
Birazdan yerlerini tespit etmek üzereyim. Tespit olunca saldırıya geçeceğiz.
Anlaşıldı Squid Game kızı, emredersin.
Şimdi kamp çadırlarını herhalde buraya kurabilirim. Görüyorsunuz valla bu kamp çadırları çok önemli. Ana valla maazallah köylülerin evi kıyamette valla patlarsa artık çadırlara girilir.
Çok fazla çadır dizmem, çadır ne kadar fazla olursa o kadar iyi.
Hile valla ben de çok fazla koymayı düşünüyordum. Şimdi bu kadar çadır oraya getir. Ecik de şuraya koyak.
Oo, vallahi burayı da lav tuzağını yapınca efsane olacak. Hiçbir Squid Game askeri bu köye giremeyecek.
Aha da bu da sonuncu çadırımız, görüyorsunuz arkadaşlar. Valla köyün her yerinde çadır var. Oğlum sen ne yapıyorsun buraya?
Ben burayı su tuzağı yapacağım mama.
Su tuzağı mı yapacaksın ana, iş görür mü?
Görür görür o, sen ne diyorsun?
Ana iyi bakalım, aferin sana. Şimdi sıradaki tuzağımız diken tuzağı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu dikenler valla Squid Game'i engeller diye düşünüyorum. Sonuçta bu dikenler çok can yakan türden. Valla maazallah öldürebilir. Hemen şunlardan fazla fazla koyayım. Neredeyse bu diken tuzağı da bitmek üzere. Aha da valla bitti. Görüyorsunuz efsane bir tuzak oldu.
Şimdi ise sırada mayın tuzağı var. Ana ben sandıktan mayın almamışım da bir saniye. Hemen sandığımdan mayınımı alıyorum. Artık mayıncı zombi baba olma zamanı. Ana mayınları nereye düşeyim la?
Tam kapının girişine koy mama.
Tam kapının girişi mi? Ana iyi de o zaman dolduruyorum ben buraları. Sakın ha buraya yaklaşma, maazallah patlarız. Herhalde kapının girişi için bu kadar mayın yeterli olur mu? Bence valla yeterli olur. Ana sonuçta askerle bu. Patlar gider. Oğlum sen ne yapıyorsun la?
Gizli mayın tuzağı.
Gizli mayın tuzağı mı? Ana iyi la iyi güzel, sen doldur buraları. Ben de şu köyün etrafına da mayınlar düşeceğim. Tamamdır, köyümüzün etrafına da valla bayağı bir şu anda mayın doldurmuş bulunmaktayım arkadaşlar. Valla iyi güvenli oldu. Mayınlarımız da bittiğine göre artık son işime geçebilirim. Artık şu köy evlerini güvenli hale getireceğim. Görüyorsunuz. Şu şekilde valla kenarlarına tahta koyarsam süper güvenli olur valla bu evler.
Benim evimi de güvenli getirsene la.
Oğlum hepinizin evini güvenli hale getiriyorum zaten, manyak mısınız ya siz? Şu evi de hemen hızlıca güvenli hale getireyim, hani bağırmasınlar. Bu kadar köy evi vallahi savundum yeter hani, görüyorsunuz süper savunmalı güvenli evler oldu.
Ben buraya topçu ateşi koyuyorum mama.
Topçu atışı mı? Hani valla bunlar çalışıyor mu la?
Onu da biraz sonra göreceğiz mama.
İyi de iyi güzel. Ana tamam oğlum la yeterli artık köyümüz. Süper valla güvenli oldu. Arkadaşlar yaptığımız güvenli köy güzel oldu mu? İyi olduysa yoruma bir yazın.
Squid Game kıyametini yenebilmemiz için de iki yazın arkadaşlar. Onları yenmemiz gerekiyor.
Aynen öyle, yoruma yazın valla neredeyse gelmek üzereler. Oğlum yürü biz de. Silahlarımızı artık kuşanalım.
Yerleri tespit edildi Squid Game askerleri, saldırmaya hazırlanın.
Anlaşıldı Squid Game kızı, emrinizi bekliyoruz.
Saldırın, tüm canlıları yok edin.
Aha da silahlarımız burada. Hemen şu silahları alıyorum. Aha da mermileri. Aha da zırh oğlum, bomba da al.
Anne ben bombacı mülayim mi olacağım?
Hile bombacı mülayim olacaksın, hadi la hazırlan. Anne o patlama sesi de ne?
Squid Game kıyameti geldi mama.
Geldiler mi? Aha da vallahi içeriye kadar sızmışlar. Geberin la.
Askerler saldırın, tüm gördüğünüz canlıları yok edin.
Anlaşıldı Squid Game kızı, emredilsin, hepsini yok edeceğiz. Aa,
Aa, mama çok kalabalıklar.
Oğlum kalabalık olduğunu ben de biliyorum. Hepsini gebert.
aa, bu olamaz, yedi mayın var. Aa.
Yok et mama hepsini yok et.
Sizler de siz öleceksiniz. Askerimizin intikamını alacağız sizden. Aa!
Hadi mama kazanabiliriz.
He, kazanacağız oğlum, merak etme. Yok olun da sizde. Aa, ne oluyor la? He, gebersin de.
Ee, daha fazla destek ekibi lazım.
Destek ekibimi ne diyor mama bunlar?
Anne ne bileyim oğlum la, gel la bir. Şu kapının önünü bir kontrol edelim. Anne o ne la?
Saldırın Squid Game askerleri!
Hayır oğlum, ben uçtum la. Anne mama suya düş suya. Aa, aa, ne oldu la demin öyle?
Saldırın Squid Game askerleri, hepsini gebertin!
Anlaşıldı Squid Game kızı. Aa, geberin la.
Aa, mama köye gir köye.
Oğlum giremiyorum ki. Aa, çok kalabalık anne ne oluyor la?
Bizden asla kaçamazsınız. <laughs> Bizden kaçamayacaksınız la.
Anne mama hepsi çukur'a düştü.
Oğlum gebert la. Uaa, ana köye atlayamadım.
Bomba serdiyse.
Saldırın Squid Game askerleri, pes etmeyin, kaçmalarına sakın ha izin vermeyin.
He, girdim sonunda. Oğlum yok et hepsini.
Aa, minigunları var.
Hepinizi yok edeceğim. Ha! Yok olun, patlama saldırısı.
Anne ne oluyor la?
Mama kaç değildi bu.
Anne kaçıyorum vallahi kaçıyorum anne. Köyü patlatıyorlar, köylüler kaçın.
Anne kaçın la kaçın, bu Squid Game kıyameti gerçek. Aa!
Mama kaçarak olmaz, onlarla yüzleşmemiz gerekiyor.
Saldırın Squid Game askerleri, ilerleyin.
Hadi mama yok edebiliriz onları.
Bizi asla yok edemeyeceksiniz. Squid Game askerleri yenilmeyin, gebertin hepsini. Aa!
Bu nasıl olur, kaybetmeyin, onlara yenilemeyiz. Aa!
Ee, oğlum galiba biz mi kazandık?
Ee, biz kazandık mama, hiçbir asker canlı değil.
Bu olamaz, geri döneceğim. Aa!
Anne nereye gittiler bu kız? Neyse boşver oğlum. Biz kıyametten kurtulduk ya, ona bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Köyümüz vallahi yok oldu. <laughs> Aynen vallahi Squid Game köyümüzü patlattı ama bizler hayattayız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.